Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, bir önceki videolarımızda icra katipliği, zabıt katipliğinde hangi il kaç atama yapacak bu konu hakkında sizlere bilgi vermiştik. Şimdi ise mübaşirlik alanında hangi il kaç atama yapıyor genel ekseriyetle sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Toplamda yedi yüz atamamız gerçekleştirilecek arkadaşlar. Mübaşirliğin görevleri nelerdir? Bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de tıklayarak mübaşirlik hakkında, başvuru şartlarında, ücret bilgisi hakkında videoyu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Baktığımız zaman Adana Adliyesi'ne on bir, Adana B A M iki, Adana B İ M bir, Adıyaman iki, Afyonkarahisar dört, Aksaray'a toplamda altı, Akşehir bir, Alanya üç, Amasya üç, Ankara toplamda kırk altı, Ankara B A M dört, Ankara Batı altı, Ankara B İ M üç, Antalya yirmi beş, Artvin bir, Aydın beş, Bakırköy'e burada belirtilen adliyelere toplamda altmış altı atama yapılacak. Balıkesir toplamda üç, Bandırma Bartın bir, Batman iki, Bergama'ya bir, Bilecik'e toplamda iki, Bingöl, Bitlis bir, Bodrum üç, Bolu bir, Burdur'a toplamda üç, Burhaniye Adliyesi'ne iki, Bursa'ya burada belirtilen adliyelere toplamda yirmi dört, Bursa B A M, Ceyhan, Cizre'ye toplamda iki, Çanakkale, Çankırı'ya birer adet, Denizli'ye toplamda on bir, Dinar Adliyesi'ne bir, Diyarbakır'a toplamda on, Diyarbakır B A M iki, Doğu Beyazıt bir, Düzce iki, Edirne'ye toplamda dört, Elazığ'a bir, Elmalı'ya üç, Ereğli Adliyesi'ne iki, Eskişehir'e toplamda on iki, Fatsa bir, Fethiye üç, Gaziantep yirmi iki, Gebze iki, Giresun Hakkari bir, İnegöl İskenderun iki, İstanbul'a toplamda elli beş, İstanbul Anadolu'ya yetmiş beş, İstanbul B A M yirmi, İstanbul B İ M toplamda üç, İzmir elli beş, İzmir B A M ve B İ M'e toplamda dokuz, Kahramanmaraş'a toplamda dokuz, Karabük bir, Karşıyaka'ya toplamda on bir, Kastamonu'ya toplamda iki, Kayseri sekiz, Kayseri B İ M iki, Kırklareli'ye üç, Kırşehir'e iki, Kilis bir, Kocaeli altı, Konya'ya toplamda on üç atama yapılacak. Konya ve Kozan'a birer adet, Kütahya, Malatya iki, Manavgat bir, Manisa üç, Mardin bir, Mersin'e toplamda on dokuz, Muğla'ya toplamda altı, Nevşehir ve Nizip'e birer adet atama yapılacak. Ordu'ya toplamda iki, Osmaniye iki, Patnos ve Rize'ye birer adet, Sakarya'ya toplamda sekiz, Samsun ve Samsun BİM'e toplamda dört atama yapılacak. Siirt dört, Silifke bir, Silivri üç, Sivas iki, Siverek bir, Söke'ye toplamda beş adet atama yapılacak. Şanlıurfa'ya altı, Tarsus altı, Tekirdağ toplamda yedi, Tunceli bir, Uşak iki, Van'a toplamda iki adet, Yalova üç, Yozgat ve Yüksekova'ya birer adet atama yapılacak ve toplamda yedi yüz kişinin ataması gerçekleştirilecek. Alımla ilgili genel bilgilerin olduğu video kanalımızda mevcut arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan konular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Süreç içerisinde Sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Mülakat sınavında da elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Oralarda da anlık paylaşım yaparak sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır arkadaşlar. Sizler hangi adliyeye başvuru yapacaksınız, kaç puana sahipsiniz mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.